Arkadaşlar yepyeni bir videodan da merhabalar.
Kızım efendi.
Üçüncü kez
Abone olun ulan.
bu Prime kasan Zeynep.
<laughs>
Bu videoyu üçüncü kez çekiyorum.
Abone olun abone.
Bir keresinde bu Zeynep'in zırzırı, bir keresinde Aras'ın zırzırı, ikincisinde hayır ikincisinde benim elimin oraya yanlışlıkla dokunması ve videonun gitmesi.
Bir keresinde Yağız'ın zırzırı. <laughs>
Üçüncüsünde de bir şey olursa yok daha neler. Şimdi yirmi kupa var. İki maç Ze- Zeynep'le Aras oynayacak.
Yağız al sen bunu.
Bakalım kazanabilecekler mi?
İki, hadi ilk önce ben oynuyorum arkadaşlar.
Dur dur dur.
Ne oldu?
Değişiklikleri göstereceğim. Böyle şey aldım. Sonra bunu aldım.
Brawl Pass Please.
Ee, bu bu kadar elmasım oldu.
Sonra ne?
Ee,
Karakter açtı altı.
böyle kostümler açtım. Aşağı aşağı indim.
Karakter açtı.
bin dokuz kupa Edgar yaptım. yetmiş yetmiş altı karakterim var. Aras bırak artık o davulu. Zeynep gel.
Kızım okula geç kalacak. Kızım okula geç kalacak.
İstediğim, İstediğim karakteri seçebilir miyim? İstediğim ay bu ne be?
İstediğini seç, istediğin şeyde oyna. Ama kaybetme.
Onu bilemem.
Vallahi kaybedersen tam suratın kaybedersin.
Leon var mı burada? Leon. Leon. Beni bilenler bilir. Her zaman Leon oynuyorum artık. Ha şurada.
Ben de artık benle oynamıştım.
Ya da abone olun desin öyle.
Bekle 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 ben bir şey.
Aras. Sus. Verme.
Kostümüm de boy. I'm a legend Thanos. I'm a legend.
Bir Aras gelsene, sana bir şey vereceğim ondan.
Ne?
Ay yanlışlıkla attım orayı ya. İyi oynuyorum lan çok iyi. On iki.
Evet. Ne işler dönüyor burada? Evet. Vur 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 vur. Emmi ne gidiyorsun? Emmi ne gidiyorsun?
Kaça kaç sıfır sıfır. Verme. Ver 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 ver.
İyi gelmedi. Uş. Girmedi, tam çizgide kaldı.
İşte benim sinir olduğum şey. Gol atacaksın ama o çizgide kalıyor. Fış.
Ama bir tane.
Gel oğlum.
Aldım top, aldım top bende, top bende, top bende, top bende.
Altın top.
Bak senin tek eksiğin topu başkasına atıp buna vurmuyorsun.
Hiper şarj bastım.
Geriye at. Portal at.
Portalı attığı zaman ne olacağını bil, bilmen lazım aslında.
Ne olacak?
Kaybedersin.
Yok.
İçine girmez. Ne yapalım, böcek değil.
Aras.
Lütfen.
Ulas.
Olmadı. Bıcı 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 bıcı. Çıkı çıkı çikolata, çikolata, çikolata.
Çikolata, çikolata. Ya ben şimdi senin haber.
Tam şey yap.
Ben şunu düzelteyim.
Tamam. Tamam.
Aa gol.
Wow. Tam saniyesinde. Evet, ayağımı yeme. Güzel mi? Evet. Ay. <laughs>
Yemek o. Bizim.
Hayır, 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 bir şey ayağımı
Ya yapmayın. Yapma Aras sen de.
ayağımı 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 gibi yapıyor ben kaçtı.
Rahatsız et, etme Zeynep'i.
Ayağımı
Of yirmi dört. Yes yes.
Aras, ya ne oldu öyle?
Gol.
Yıldızın attın sandım. Yıldızın hemen attım yine. Bak kazandık mı? Kupayı. Ay,
Oo ya of.
Sarı.
Dur. Var ya ben orada elime almasaydım tableti yeniliyorduk.
Evet.
Ama çok iyi oynamadım mı lan şans.
Ben ben ben. Yok.
İki golü de ben attım lan.
Ben ben ben.
Big big big.
Ben ben ben. Ben ben ben.
Ya Zeynep Aras sus artık.
Bak bak bak. Dedim ya.
Bekle. Götüre vurmaz. Götür.
Orası.
Yapmayın. Yapmayın.
Hadi bu da abinin oldu. Al biraz. Senin oldu. Al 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 al.
Aras bıktım artık.
Al böyle yaptın.
Eğer eğer bir daha böyle yaparsan vermeyeceğim.
Dinle. Ver ben. Bir daha böyle yapacak mısın? Bir, vermem bak. Al. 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 Bir daha, bir daha bir şey yapacak mısın? Bir daha.
Üstüme atlama.
Al gitti.
Hayvan.
Al böyle yaptığın için gitti Aras.
Hayvan ya. Tam bir hayvan. Ağlama şimdi de.
Oldu.
Ağlatacaktım.
Evet.
Hiç onu bırak.
Söyleriz bak şey yaptığını.
Ne?
Söyleriz bak yaptığını.
Duydular ki.
Çok duymadılar bence.
Dikkatli dinleyenler duydu.
Evet, kulakları oyanlar oldu.
Burada pusu.
Hayır, çok iyi değilsin sen Aras.
Ama söyleme.
O zaman sen de yapma. Yaparsan söyle.
Bağırırsan söyleriz.
Aa.
Ne?
Bağırırsan söyleriz. Ya da mani mani ver söylemeli. <laughs>
Bir kırk bin lira ver söylemeyin.
A
İkimize de seksen bin lira varsa ikimize de kırk kırk ver. Abim yaz. Abim mesaj atmış. İstediğin saatin neydi? Gerçekten söylerim bak.
Aa.
Yapacağım yapacağım geri vereceğim. Söz veriyorum. Aras ısırmaktan bir hal olur.
Bruh.
Ah. Ay düştüm.
Oha oha son yedi kupa. Ya bak şimdi altı kupa verirsin. Do re mi fa sol re fa sol re do re mi fa sol re mi do a.
Ne? Yes. Yes. Pışık. Ağacını yalarız. Yes. Pışık bak. Pışık. Ağacını yalarız.
Öyle. Bruh.
Tablet hareket ettirirsen gözüme girecek tablet.
<laughs>
Hadi al. Ya.
Nasılsınız? İyi misiniz? Abone olun.
Abone oldular da.
Lan o be.
Abone olmayanlara tokat manyağı yapıyoruz.
Ya
Karargahımıza götürüyoruz.
Zeynep'e inanmayın.
Şaka şaka.
Yalancı Prime kasan.
Ama abone olun. Abone olun ama. Olsunlar ya.
Vallahi bak elli abonede çekiliş yapacağım.
Ne çekici?
Brawl Pass Plus.
Bana ver ya.
Sana yok.
Bana ver.
Sana yok.
Diye.
<coughs> Ben senin abonenim.
Abonelerimize. E, sana gelirse senin olur.
Yeah.
Aras da abonem. Hayırdır?
Kim?
Abonem
Aras'ın kanalı.
var.
Adı ne?
Mert Artar.
Mert Artas.
Mert Artar'mışız. Aras. Artar değil.
Ben de baba Artas.
Şimdi bir de ara. Oha, bir şey söyleyeceğim. Mert Artar kanalı babamın hesabı. Benim hesabım yani, oraya çıkarsa ben kendime bedava Brawl Pass veririm.
Yo, babana ver.
Babamın hesabı benim hesabım işte. Babamın hesabı yani
Yaz babanın bütün çektiği shortsları sil, kendi shortsuna yap.
yine babama çıkabilir.
Çünkü biz shorts kanalı açmayı bilmiyoruz. Arkadaşlar bilen varsa yoruma yazsın ya.
Ben biliyorum ben.
Ben açamıyorum, yoksa yüzlerce shorts çekerim.
Da da.
Ben mesela bir kere şey, e, shorts kanalı nasıl açılır diye YouTube'a sordum. Sonra şey yaparken, gerçekte yaparken kırk bin lira verdim.
İşte onun bedavası nasıl oluyor ya?
Ama ben annemin telefonunda parasız yaptım mesela.
Oha.
Ama nasıl yaptım?
Allah şöyle bastım.
Taro.
Ulti boşa gitti bu arada.
Allah'ım Taro.
That's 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 what the.
Ders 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 bak bak.
Frank. What the Frank? Is Frank?
Oh!
Hadi kupa.
Ben korkudan elimi sildim.
Ah elim acıdı.
Dur, en düşük kupalıyı alacağım.
Ben elimi sildim.
En düşüğünü niye?
Çünkü en düşük kupa.
<laughs> En düşük kupa Byron.
Ben Byron nasıl oynayacağım lan?
Byron oynamam mesela süper.
Neyse ben Gale oynayayım.
Ben Gale hiç oynamadım biliyor musun?
Ben de.
Çok değişik bir karakter ya. Oynayanlar oynuyor vallahi. Ben ama çok iyi oynayamıyorum.
Ben de çok seviyorum.
Oğlum bu arada saat on iki oldu lan.
Okula gitmeyeceğiz.
Gerçekten yani.
Arkadaşlar sizin okulunuzda şöyle şeyler yapılıyor mu? Mesela
Mesela biz de bugün sivil gideceğiz. Bir de eğlence var. Böyle kaydırak getirecekler. Zıplama alanı getirecekler.
evet.
Aa doğru lan, keşke söylemeseydik.
Neden?
Şimdi onların da canı çekecek.
Biraz yemek bir de bu.
Ne bileyim.
Bence Gale almayalım. Bence şey Melon.
Oğlum Gale çok çok... Aa artı bir kupa. Şimdi bir de inadına beş kupa verir.
Evet.
Aa,
Tam beş kupa verir.
Bak kesinlikle kesinlikle.
veriyormuş.
Bak kesinlikle bu yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuzda kalacak.
Hadi yakala. Köpekçim yakala hadi. Attım. Ağzınla yakala.
Ne?
Köpekler ağzıyla yakala.
Ah!
Sen de köpeğin aynısı olduğu için.
Köpek.
Ah, <laughs> köpek getirdi şey. Attım. Ağzıyla alıyor gerçekten. Niye atıyorsun Aras buraya?
Ya yeter ya. Doğru düzgün durun şurada. Aras gitme gel. Niye? Köpek misin sen oğlum?
Evet. <laughs>
İyi, anne babaya söyleyeceğim seni sokağa bıraksınlar. Sen ev köpeği değil sokak köpeği olursun anca.
Aras zaten bütün huyların köpeğe köpek huyu. Zaten köpekten başka bir huyum yok köpeklik yapmaktan. Bir, iki, üç.
Ya yeter!
Hadi tamam. Bir, iki, üç.
Oğlum adamın adı Thanos lan. Bak. Yok Tasos'muş.
Tasız. Bu benim köpeğim.
Trapatatos.
Bir, iki, üç. Nerede? Ha, buradaymış. Ben bir yapayım. Bir, iki, üç.
Ya oğlum ne zaman dört kişi olacak lan?
Aras ne yapıyor bak şimdi. Aras'a bak. <laughs> Ağzını şöyle.
Yeter ya.
Bir.
Ya Zeynep atma şunu.
Bir. İki. Üç.
Senin de.
Bir. İki. Oraya atacağım. Atacağım.
At.
Aa bak
İyice.
Ende.
orada. Orada gitti. Gitti bak şuraya gitti.
Orada orada aşağı düştü. Oldu mu? Kupa oldu mu?
Ya beş kupa.
Aras son beş.
Gelin hadi izleyin izleyin.
Gel izleyelim. Son beş kupa.
Almak istiyorum onu.
Nerede? Oraya attım ya ben.
Hayır Aras ya gel şuraya. Otur.
Oturmazsan şeyi söyleriz.
Ne? Neyi?
Aa.
Gel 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 kulağına söyleyeceğim.
Oy ne yaptı lan?
Ne, ne yaptı ki?
Az önce sana bir tane yük açtı.
Yük.
Yıkma. Sigaramı ya. Yıkma. Sigaramı ya.
Yaz. Arası sokağa koyak mı? Aras ayağa kalksana be.
Aras git camdan aşağı atla.
Hayır hayır sakın. Böyle ayağa kalk. Şöyle ayağa kalk. Gel. Şey yapacağım.
Evet.
Ben oturacağım ama gel. Seni kucağıma alacağım. Anne aşağıda koyarım ya.
Ya oğlum gelin hadi.
Öyle arkanı dön dur.
Zeynep efsanevi sana açtırma.
<laughs> Efsane bir şey açtım. Hayatımda bir kere efsane açtım.
Aynen aynen.
Nasıl?
Çık.
Bir, bir kere aynen efsane çıktı.
Çık.
Bence tek hesaplaşma oyunu ha.
Squeak.
Belki nasıl oynuyor ya?
Squeak.
I'm a legend.
Thanos.
Arkadaşlar beni görüyorsun.
Ya.
Arkadaşlar beni görmüyor. Neden?
Beni görüyor.
Sana bak. Hmm.
Hiç kimse görmüyor ya.
Yok.
Ya.
Annesini babasını görüyor.
Ne? Ya. Ya artık susabilir misiniz? Küserim. Efsanevi de açtırma.
Küsmedim.
Ne?
Küsmedim.
Küstüm.
Ama ben sessizim şu an mesela.
E Aras sesli.
Onu açtırma. Onu açtırma.
Ya öf git ya Jeş Jes Jeşi.
Keşke.
Herkes sana daldı.
Evet. Ben arada sıkıştım bana. Beş kupa var.
Ben aşağı gidip tabletimi alıyorum lan.
Hayır. Otur birazdan yiyeceğiz biz de.
Saat tam saat on ikiyi geçiyor.
Tam on iki.
Aa, tam on iki. Arkadaşlar saat on iki. O sırada arkadaşlar ne yapayım demiştir.
Ne yapayım?
Arkadaşlar ne yap?
Ne yapayım?
Evet, ne yapacaksın?
Ee,
Neden bu bilgiyi öğrenmek istedin o zaman? Neden bu videoyu geç?
madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran.
Brr.
Nereden prenses olmak istiyorsun?
İstiyorum. O zaman.
Prenses gibi davranıyorum.
Ben prenses olmak istemiyorum.
O zaman prenses gibi davranma.
Hayvan mı olayım? <laughs> Ay. <laughs> Hayvan gibi mi davranayım?
Evet.
<laughs> Hayvan oğlu hayvan mıyım ben?
Allah'ın Evet.
Ben hayvan oğlu hayvansam.
Değilsin. Yok ben efsane açayım mı? Değilsin.
Ha.
Açacağım değil mi? Sen çok güzel prensessin.
Yes.
Ay pardon prenssin.
Sen prenses olmak istiyorsan prenses gibi davranın.
Ben prenses.
Dur bak.
Ya of!
Bak.
Ya!
Bak. Bak.
Ya bak ben dedim ya. Ben dedim burada kalacak diye ya. Ben size ne dedim ya?
Arkadaşlar şuraya bakın, şuraya bakın. Kupaya bakın.
Tabletimi alacağım.
Bir kupa.
Son bir kupa kaldı.
Ya. Bu sefer full full kutu kasacağım, pusu yapacağım. Beşe gelince öldüreceğim kendimi direkt. Hatta dörde. Garanti olsun.
Ayağını kaldır, ben senin ayağını göreyim. Ayağın ne kadar şu. Ben çok merak ediyorum. Şu an okulun bahçesi nasıl?
Bilmiyorum.
Sen merak ediyorsun.
Evet.
Ben de çok merak ediyorum. Acaba nasıl yap nasıl şeyler olacaklar? Ay ben yarın için çok heyecanlıyım ya. Evet arkadaşlar. Biz okula geç kalacağız.
Ya bir sus.
Bugün böyle bir model.
Bak zaten son maç.
Çok.
Aha aha sıçtık son maçta.
Evet arkadaşlar.
Son maçta sıçtık.
Biz okula geç kalacağız. Bugün böyle bir model.
Efsane.
Oh!
Açtırmam sana efsanevi mesafeyi.
Tamam.
Mesnevi'den ders aldı.
<laughs> Hayır, Nes Esnevi'den değil, Mesnevi.
Mesnevi'den ders aldı.
Dön dön.
Yar kaldı.
Aras'ın ortama geliş şekli.
Koş.
Kimse saçını örüyor bekle. Herkesin saçını öğrenmek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben de böyle
Yes. Go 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 go. Hayır hayır hayır.
Kazan. Yağız çok heyecanlıyım ya.
Bir gol, bir gol, bir gol, bir gol.
Bana açtıracak mısın efsanevi?
Biz okula gideceğiz.
Dur bakarız.
Aras senin okulun erken, sen okula erken gidiyorsun. Biz senden biraz daha geç gidiyoruz.
Aa, gol! Gol!
Ben açabilirim.
otuz bin! otuz bin!
Ben açayım ne olur.
Gel gel.
Ben ben açayım.
Ara bana dedi.
Hepimiz birlikte basacağız.
Bek Aras. Ne oluyor?
Aa, gizemli ne çıktı?
Ne çıkacak?
Mesnevi'den ders aldı.
Yes, ikimiz var. E, onu açayım, onu açayım diye.
Dur. Dur bir dakika.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Ara.
Ya bu
Ya.
Otuz, otuz bin yıldır bunun için mi bekledik?
çıkar ya.
Osuruk çıktı.
Ulan bir yıl uğraştım ben bunun için ya. Bakın iki bin yirmi dörtten beri oynuyorum ben.
Osuruk çıktı.
Ben bunun için bir yıl uğraştım. Bu mu çıktı ya?
Ama osuruk çıktı.
Yağız bu çıktı. Yağız.
Aynen o çıktı işte.
Ama osuruk çıktı.
Sus artık sus.
Bu çıktı Aras.
Yo osuruk.
Ya bu.
Ya Aras usuruk deme.
Oy bir daha bir tane kaç var? kırk.
kırk binde efsanevi verecekmiş yine.
Sen otuzlusun ama.
on bin kupa çok. <coughs>
Hadi videoyu kapat.
Ya vallahi ben on günde
seksen kupa yapıyorum. Bir Aras.
ben on günde bin kupa yapıyorum.
İki. Üç. <laughs>
Ee, hesaplayalım arkadaşlar. Ee, on günde bir kupa yapıyorsa, ay bin kupa yapıyorsam şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bir. Aras gelsene seni seveceğim.
on çarpı on, yüz, yüz.
Gel buraya seni seveceğim.
Iıı.
Hayır seveyim gel. Gerçekten.
Zeynep.
Gerçekten diyorum.
Zeynep.
Bak vuracak olsam böyle yaparım.
Yarım yıl, yarım yıl, yarım yıl kırk bin için uğraşacağım.
Aa. Ay hiçbir şey yapmıyorum ya.
Yarım yıl ben bu kırk bine gelmek için uğraşacağım ya.
Yapmıyorum bir şey ya Aras.
Neyse bay bay. Yeni bir videoda da görüşürüz.
Hadi. Yapmayacağım ya.
Sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Abone olun, like atın, tintini kırın.
Abone olun. Like atın. Görüşürüz.
Dinlemeyin onları. Bay bay.